Yüksek tibial osteotomi ameliyatı erken yaşta dizin iç kısmında son evre kireçlenme gördüğümüz hastalarda başvurduğumuz etkili ve başarılı bir ameliyat yöntemi. Genç yaşta hastalarda son evre kireçlenme söz konusu olduysa maalesef ameliyat dışı tedaviler, enjeksiyonlar ve fizik tedavi yöntemleri işe yaramıyor. Hastalığı durduramıyor veya yok edemiyor. Ve bu hastaların önlerinde yaşamaları gereken upuzun bir süre var. Burada hastalarımızı kurtarmak için hastalıklı olan alandan vücudun ağırlığını alıp sağlam tarafa nakletmemize olanak tanıyan yüksek tibial osteotomi ameliyatı burada bir mucize görevi görüyor ve hastalarımız günlük aktivitelerine, hareketli yaşantılarına sıkıntısız bir şekilde rahatlıkla geri dönebiliyor. Bunu yapabildikleri gibi ek olarak dizin iç kısmında oluşan kireçlenmenin de geriye dönmesi mümkün olabiliyor. Çünkü yükü biz oradan alıp dış tarafa aktardığımız zaman hastalarımızda ciddi bir rahatlama ve o bölgedeki hastalığın da gerilemesi mümkün oluyor.